Tekrar merhaba sayın YouTube izleyicileri. Bir süredir buralarda değildim. Çünkü 3. sınıfın ikinci dönemi <laughs> bayağı yoğun geçti. Pandemi döneminde üniversite tercihleri ile ilgili bir video çekmek istedim. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Hemen başlayayım istiyorsanız. Birincisi, bizim üniversiteyi tercih etmediğiniz sürece bütün üniversiteleri tercih edersiniz dermiş. Hayır. Sonbahar döneminin de online olabileceğini göz önünde bulundurarak bence online bağlantıları kaliteli, işte online içeriklere kolay erişebilen üniversiteleri tercih etmeniz. Yani Zoom'la anlaşmaları var mı ya da herhangi başka bir şirketle. Kendi mesela bizim okulda işte Blackboard var. Online eğitim için olanakları nasıl, bu tarz üniversiteleri tercih etmenizi öneririm. Şimdi yol masrafı yok, yurt masrafı yok. Kampüs içinde yeme içme masrafı yok. Sadece eğitim kalitesine odaklanabilirsiniz bence. Çünkü eskiden nasıldı? Tamam eğitimine falan bakıyorduk. Atıyorum 10 tane eğitimi birebir birbirine eşit şeyi çıkardınız. 10 tane üniversite adına. Artık nelere bakıyordunuz? İşte konumuna, lokasyonuna bakıyorduk. Ne bileyim kulüplere bakıyorduk. İşte kampüs içinde kafeler neler var ya da kampüse hangi ulaşım araçlarıyla gidiliyor. Bunlara bakılıyordu. Bunların artık çok bir önemi olmadığı için hani bunları ekarte edebilirsiniz bence. Eğitim kalitesine sadece odaklanmanız bu açıdan yeterli olacaktır. Şöyle ki özellikle pandemi ilk patladığında ben diğer şeylerde de üniversiteyle ilgili videolarımda da söylediğim gibi herkes gibi çok büyük hayal kırıklığına uğramıştım işte. Hani şeydir ya, bütün dünyada bu böyledir de Türkiye'de de böyledir tabii ki. Hani en güzel yıllar üniversite yıllarıdır falan filan, böyle bir şey vardır. Gerçekten de öyle aslında. Üniversite yıllarınız hani kendi evinizde geçecek gibi gibi düşünüp kendinizi demotive etmeyin bence. Şimdi genel olarak tabii ki PC başında geçecek kısmen. İnşallah sadece bir yıl sürer artık da. Ama üniversite tercihinin yanında bunu da eklemek istiyorum. Kendinize üniversite döneminde şimdi artık yol masraf, yol zamanı da yok falan filan da yok. Zaman kısmen size kalmış artık biraz da. Onun için kendinizi farklı şekilde geliştirebilirsiniz. Şöyle ki belli başlı İyi bilinen 50-60 üniversite var biliyorsunuz. İsimlerini söylemeyeceğim burada. Onların kulüplerine bakabilirsiniz. O birçok üniversitenin kulüplerinin birçoğu online devam etmekte. Online dönemde neler yapmışlar bu kulüpler? Nasıl devam ettiriyorlar mı yoksa bitirdiler mi yaptıkları işleri ya da neler yapıyorlar? Bunlara okulların kendi sitelerinden, okulların kendi Instagram sayfalarından bakarak biraz bilgi edinebilirsiniz. Online dönemde ödevler, projeler çok veriliyor ve verilmeye de devam edecek bence. Ayrıca midtermler, finaller devam ediyor. Ama hani zaten evdesiniz mesaisi vardır yani, hocalar hep söyler falan. Neyse, hocaları çok karıştırmayayım. Böyle olunca zaten evdesiniz mentalitesinde gerçekten gereksiz derecede zor şeylerle karşılaşacaksınız. Pandemi döneminde normal şartlar altında daha hani ılımlı yaklaşmak yerine her şey daha da zorlaştı eğitim konusunda. Ki üniversite sınavına giren benim tanıdığım çok yok ama hani haberlerden gördüm. Siz de zaten sınava girdiniz. Hani biliyorsunuzdur. Online dönem olmasına rağmen sınavınızın çok zor geçtiğini yani duydum. Çok eleyici sorular olduğunu, saçma sapan sorular olduğunu. Bu üniversitenizde de devam edecek. Nereyi seçerseniz seçin. Biraz hazırlıklı olmanızda fayda var. Allah'ım çok negatif konuşuyorum, kusura bakmayın ama yani benden duymanız yaşadıktan sonra şok olmanızdan daha iyi olacaktır bence. Yani doğruları söylüyorum. Sevdiğiniz şeyi okuyun falan filan. Bunun iki farklı görüşü var. Hani bir gerçekten sevdiğin mesleği okuyup kendini ilerletmek, bir de sevdiğin mesleği sadece isim olarak okuyup sonra hayal kırıklığına uğramak falan filan. Bunlara ayrıntısına girmeyeceğim ama şu dönemde gerçekten istemediğin, yani hiç istemediğiniz şeyi okumamanızı öneririm. Sadece parası iyidir falan filan diye. Çünkü zaten sevmediğiniz şeyi bir de online'da bu kadar hayat zorken, bu kadar üniversitede sistemler zorken kafayı yersiniz, manyarsınız yani. Bence ya gerçekten sevdiğiniz ya da hani ortalama sevebileceğiniz bir şeyi okumanızı öneririm. Benden size minnak bir tavsiye. <laughs> Anne babalar bunu beğenmedi. <laughs> Staj işleri zaten her zaman zordur üniversitelerde. Staj bulmak öğrencilere genellikle kalmıştır. Birçok üniversite çok fazla yardım etmez. Ama hele de şu dönemde pandeminin uzayacağını da inşallah uzamaz ama uzayacağını göz önünde bulundurarak öğrencilerine staj olanağı sağlayan üniversiteleri tercih etmeniz Bir sonraki yıllarda, hani ilk girdiğiniz yılda olmasa bile ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta gerçekten size çok fayda sağlayacaktır bence. Yani şöyle düşünün, stajı bile kendi öğrencilerine yardım eden bir üniversite birçok konuda öğrenci dostudur zaten. Bu da hani oradan şuradan doğru orantı şey yapabilirsiniz. Onun dışında ek olarak bir madde söylemek istiyorum. Yurt dışında üniversite okumakla ilgili. Zaten şimdi son yıllarda özellikle Avrupa'ya, Amerika'ya, hadi Amerika, Kanada'yı falan geçtim de özellikle Avrupa. Avrupa'ya zaten öğrenci yığını var. Hele de şu pandemi döneminde gerçekten bildiğim kadarıyla çok büyük bir yığılma var yurt dışına. Onun için kabul şartları bildiğim kadarıyla insancıl değil. Gerçekten çok zor. Yani kendinize biraz gerçeklere hazır olun. Anlatabiliyor muyum? Boşu boşuna, yani iyiyseniz tabii ki de iyi olun. Kendinize güveninizi asla kaybetmeyin. Bunu söylemiyorum tabii ki. Kendinize güveniyorsanız başvurun. Güvenmiyorsanız da başvurun. Ama başvurduğunuzda her şeyi yaptınız falan, bir şekilde başvurdunuz. Gelecek evet kabul edildiniz ya da hayır kabul edilmediniz. Bu iki kutbu da kabullenecek bir ruh düzeyinde başvurmanızı öneririm. Yani kabul edildiniz diyelim. Burslu ya da burssuz, devlet ya da özel. Onları sıfırlıyorum şu anda. İleriki yıllarınızdaki harcamalarınızı şimdiden göz önünde bulundurun. Ona göre gidin üniversiteye ya da burada okumaya tekrar devam edin. Sonraki yıllarınızı finansal açıdan biraz mantık çerçevesinde düşünmenizde fayda var diye düşünüyorum. Şimdi çünkü şöyle de bir şey var. Çok iyi yapmışsınızdır her şeyi falan filan. Mesela hangi üniversite olsun? Harvard mesela. Çok muhteşem bir üniversite. Siz de seçilmiş insansınız falan filan, gittiniz falan filan. Mesela son yılda paranızı denkleştiremediniz. Kaç yıllarca okudun Harvard'da. Son yılında para sırf finansal olarak zorluk çektiğiniz için geri dönüp boşu boşuna hayallerinizi kendi kendinize yıkmayın yani. Onun için eğer Harvard'ı kazandıysanız <laughs> şimdiden finansal muhasebe falan bu işleri sıkı tutun yani. Lisansı yurt dışında almak çok hoş bir şey. Yani gerçekten, çünkü lisansı yurt dışında almak öyle kolay bir şey değil. Ama yurt dışına gidemezseniz bile Hiçbir zaman kendinizi kötü hissetmeyin. Emin olun master'da bir şekilde gideceksinizdir. Hele de bu sene birinci sınıf ya da hazırlıksınız sonuçta. En az 4 yılınız var. Hadi hani tıp okuyanları falan tabii ki bir kenara koyuyorum. En az 4 yıl sonra illaki umarım bu pandemiler, bu şeyler, her şey az buçuk düzelecek ve master'da bir şekilde gitmenin bir yolunu bulacaksınızdır. Yani kimler kimler gidiyor, siz mi gidemeyeceksiniz yani onu düşünün. Kendinizi hep motive etmenin bir yolunu bulursanız bu kadar iğrenç bir dönemde de olsa üniversite yıllarınız hoş geçecektir diye düşünüyorum. Diyeceklerim bu kadar. Sizin de benim aklıma gelmeyen tavsiyeleriniz falan varsa alta yazabilirsiniz. Diğer insanlar, izleyiciler de okusun. Yani bilgilerinizi birbirinizden paylaşmaktan korkmayın bence. Bilgi önemlidir. Herkes her şeyi bilemez ama bilen insanlar başkalarına da paylaşınca bilgi artar, çoğalır falan. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip edin. Artık gideyim ben. Öptüm, bye.